Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sekizinci sınıf L G S öğrencisi gibi çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte L G S öğrencisi olsaydım nasıl çalışırdım diye video çekiyoruz. Yani şu anda da tabii ki L G S öğrencisiyim ama sekizinci sınıfa geçmiş olsaydım ve şurada sınavı üç dört ay kalmış olsaydı ne yapardım? Bununla ilgili video çekiyorum ve bugün size bunu uygulamalı olarak göstereceğim ve ben şunu baştan söyleyeyim. Ben yaz tatilinde arkadaşlar tüm konuları bitirirdim. Daha sonrasında her günüm böyle denemelerle, özellikle testlerle geçirirdim. Ee, ki daha yararlı olur diye düşünüyorum. O yüzden e, şimdiden yedinci sınıfları ben söyleyeyim arkadaşlar. Bence yaz tatilini boş geçirmeyin. Tüm konuları arkadaşlar bitirin. Artık sekizden yapabileceği tek şey konuları iyice pekiştirip e, denemelerini çözmek bence diye düşünüyorum. İsterseniz hemen videoya geçelim.
Öncelikle isterseniz kısa bir plan oluşturalım, oluşturalım arkadaşlar. Şimdi buradan paragraf çözme yazdım. Ee, bunları tek tek sırasıyla yazıyorum. Daha sonrasında kaçar soru çözdüğümü sizlerle birlikte e, paylaşacağım. E, paragraf çöz yazdım. Daha sonrasında arkadaşlar deneme çözme yazdım. Daha sonrasında arkadaşlar matematik, e, Türkçe, e, sosyal, fen bilimleri, din kültürü, İngilizce çözme yazdık arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonradan buraya bir matematik denemesi de ek- ekledim ama arkadaşlar onu da zaten görürsünüz. L G S programı şeklinde hazırladım. Çünkü arkadaşlar L G S programı olarak kullanacağım. Ee, ve
Evet arkadaşlar, şu an bitirdiğim için şimdi tiklemeye geçelim isterseniz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi kontrolümüzü yaptık. Sözelden bir yanlışım, sayısaldan iki yanlışım çıktı. Toplamda arkadaşlar üç yanlışım çıktı. Şöyle söyleyeyim, Türkçedeki soruyu doğru yapabilirdim. Her zaman gibi yani görsel sorulardan yanlış yaptım yine. Ee, şimdi matematikle fendeki yanlışlarım fena anlamadım açıkçası arkadaşlar. Matematikteki yanlışımı da anlamadım diyeyim. Onları öğretmenlerime soracağım. Türkçeyi anladım arkadaşlar. Fenle matematikte zaten yine takıldım sorulardan da, hatta matematikte hiç takılmamıştım. Hala da doğru yaptım düşünüyorum. Ee, o şekilde arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir deneme yaptım. Ee, şu an videoyu bitirmiyorum çünkü arkadaşlar L G S öğrencisi olmak biraz zor olduğu için e, çalışmalarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Denememizi çözdük. Şimdi ise diğer çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şuraya doksan sorumuzu yazalım. Arkadaşlar şu an denememiz bittiğine göre devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben sıradan devam edeceğim. Paragrafı bildiğiniz gibi çözdük ama e, bir daha paragraf çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, çünkü L G S öğrencisi olsaydım bir e, yani paragrafa önem verirdim diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden o şekilde devam edeceğim. Size de e, hızlı çekim arkadaşlar kayıt alıp göstereceğim. İsterseniz geçelim. Denklemden çözeceğim arkadaşlar. Bu Ankara Yayınları'nın denemesi. Mesela yirmi soru varmış denemede, hemen çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu ve e, tüm çalışmalarım bitti arkadaşlar. Bir L G S öğrencisi gibi olsam bundan daha çok çalışırdım kesin olarak, bunu söylemem gerekiyor. Ama elimden geleni yapmaya çalıştım arkadaşlar. Çünkü yarın da denemem var. Onu da ayrıyeten konu tekrar vesaire yapacağım. Kitap okuyacağım. Daha şimdilik yaptıklarımı size gösterip söyleyeyim. Paragraftan yirmi beş soru çözdüm. E, deneme çözdüm arkadaşlar doksan soru. Matematik on beş soru. Arkadaşlar deneme zaten size paylaştım. E, daha sonra arkadaşlar matematikten on beş soru çözdüm. E, mozaik yayınlarını kullandım. Türkçeden yirmi soru çözdüm. Sosyalden on beş soru çözdüm. E, fenden on beş soru çözdüm. Din kültürü on, İngilizce on beş, paragraf yirmi, e, matematik denemesi çözdüm arkadaşlar. O da yirmi soru. E, o şekilde oldu arkadaşlar. Yarın da söylediğim gibi denemem var arkadaşlar. Onun da sonuçlarını sizle paylaşırım. Arkadaşlar e, şu anda hepsini hesapladım. iki yüz kırk beş soru etmiş arkadaşlar. Yani iki yüz elli diyebiliriz. E, arkadaşlar ben daha soru çözebilirim ama buraya kadar çekmek istedim. Çünkü videoyu artık yayınla-, yayınlamak istiyorum arkadaşlar. E, yarın da denemem var arkadaşlar. Full çekmek istiyorum. Umarım güzel bir sonuç elde ederim. Onu da e, açıklandıktan sonra arkadaşlar size söylüyorum. Bu arada hıçkırık tuttu arkadaşlar, kusura bakmayın. E, videom bu kadardı arkadaşlar. Bir L G S öğrencisi olarak nasıl çalışırdım diye video çektim arkadaşlar. Ee, başka işte denemeye nasıl çalışıyorum, yazılılara nasıl çalışıyorum, kardeşim nasıl çalışıyor. Bu tür videolar istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı göz atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.